Mağazan Olsun'dan tek bir kurulum ücreti ödeyerek elde edeceğiniz kapsamlı eğitim ve desteklerle birlikte birçok avantaj ve kolaylık bulunmaktadır. Bu tek seferlik ödeme ile e-ticaret yolculuğunuza sıfır riskle ve önemli gider kalemleri olmadan başlayabilirsiniz. İşte madde madde elde edecekleriniz. Anahtar teslimi hazır e-ticaret mağazası. Hazır kurulu, anahtar teslim bir e-ticaret mağazasına sahip olursunuz. Mağazanız ödemeyi yaptıktan sonra bir iş günü içinde size teslim edilir ve satışa hazır hale gelir. Böylece hızlıca kazanmaya başlayabilirsiniz. Kendi alan adınız, logonuz ve markanızla hizmet verebilirsiniz. Mağazanız profesyonel bir tasarıma sahiptir ve responsif, yani tablet, bilgisayar ve mobil cihazlarda tam uyumlu olarak çalışır. Mağazanız sınırsız ürün ve kategori imkanı sunan bir pazar yeri gibi işler. Mağazanızın tasarımını özelleştirebilir, hazır temalar kullanabilir veya kendi tasarımınızı yükleyebilirsiniz. Ödediğiniz tek kurulum ücreti sonrasında mağazanız otomatik olarak büyümeye ve gelişmeye devam eder. İçerisindeki ürün ve tedarikçi sayısı artar ancak cebinizden ekstra 1 lira bile çıkmaz. Geçen sene 30 bin ürünle başlayan mağazalar şu an 200 binden fazla ürüne sahiptir. Teknik altyapı, banka ödeme altyapısı, güvenlik altyapısı ve kargo firmalarıyla anlaşmalar tamamen Mağazan Olsun tarafından sağlanır. Depo, stok, kira veya personel gibi ek maliyetleriniz olmaz. Ürün bulma, satın alma ve stoklama derdiniz olmaz. 2750'den fazla tedarikçi ve 200 binden fazla hazır ürün mağazanızda sergilenir. Bu ürünler için önceden para ödemeniz veya riske girmeniz gerekmez. Ürün tedariği, ödeme tahsilatı, sipariş yönetimi, kargo ve iade işlemleri tamamen Mağazan Olsun ve tedarikçiler tarafından halledilir. Müşteri hizmetleri ve faturalama süreçleri sizin adınıza yönetilir. Mobil uygulama sayesinde mağazanızı cep telefonunuzdan takip edebilir ve yönetebilirsiniz. Anlık ciroları, satışları ve müşteri siparişlerini bildirimlerle görürsünüz. Panel üzerinden kampanya oluşturabilir, istediğiniz tasarıma geçebilir, satış, ciro, müşteri ve tedarikçi raporlarını detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Sıfır riskle bir işe başlarsınız. Kaybetme korkusu yaşamanıza gerek kalmaz. Aylık şirket masrafları, muhasebeci ücretleri, genel giderler gibi sürekli giderleriniz olmaz. En kötü senaryoda hiç satış yapamasanız bile gideriniz sıfırdır. Ciro üzerinden %45'e varan kazanç elde etme fırsatına sahip olursunuz. Satmadan önce bir üründen ne kadar kazanacağınızı önceden bilirsiniz. Çünkü doğrudan ciro üzerinden net kar elde edersiniz. Şirket kurma zorunluluğu olmadan ticaret yapma imkanı sunulur.
193 sayılı Gelir Vergisi Kanunu'nun 20B maddesine göre %15 vergi istisnasından faydalanarak vergi levhasına ihtiyaç duymadan 4,3 milyon TL'ye kadar kazanç sağlayabilirsiniz. İşler beklendiği gibi gitmezse mağazanızı devretme hakkınız bulunur. İade etme imkanı yerine bu bir ticari girişim olarak devredilebilir. Ücretsiz ve sınırsız eğitimler alırsınız. Bu eğitimler e-ticarete dair tüm süreçleri adım adım öğrenmenizi sağlar. Ürünlerinizi nasıl pazarlayacağınızı, sosyal medyadan nasıl kazanç elde edeceğinizi ve müşteriyi nasıl çekeceğinizi noktası virgülüne kadar öğrenirsiniz. Bu eğitimler Instagram sayfasını kazanca dönüştürmeyi, karlı ürünleri ve doğru tedarikçileri seçmeyi, hatta sponsorlu reklam vermeyi kapsar. Tedarikçiler tarafından sağlanan hazır içerikler ve görseller sayesinde kendi içerik üretme derdiniz olmaz. Haftanın 3 günü yapılan canlı yayınlara katılarak aklınızdaki tüm sorulara uzmanlardan yanıt alabilirsiniz. Yapay zeka, tasarım, satış gibi birçok konuyu içeren eğitimlere erişim sağlanır. Binlerce mağaza sahibinin bulunduğu canlı Telegram gruplarına ve tedarikçi gruplarına dahil olursunuz. Burada bilgi paylaşımı yapabilir, tedarikçilerle doğrudan iletişim kurarak ürün eğitimleri ve sosyal medya içerikleri hakkında sınırsız destek bulabilirsiniz. Her 3 ayda bir düzenlenen e-ticaret kamplarına katılma fırsatınız olur. Mağaza edindiğiniz andan itibaren tam destek alacağınız ve kendinizi yalnız hissetmeyeceğiniz belirtilmiştir. Eğitimleri kaçırmanız durumunda bile tekrarlarını izleme imkanı sunulur. İstediğiniz yerden ve zamanda çalışma özgürlüğüne sahip olursunuz. Kendi işinizin patronu olursunuz. İşi tam zamanlı ya da ek iş olarak yürütebilirsiniz. E-ticaret tecrübesi olmayanlar için kaybetme korkusu yaşamadan başlayabilecekleri bir zemin hazırlanmıştır. İşi yaparak tecrübe edinir ve gelişirsiniz. Tecrübesi olmayan birinin bile başarılı olabilmesi için gerekli zemin hazırdır. Mağazanolsun 9 yıldır İstanbul Yıldız Teknik Üniversitesi Teknopark'ta faaliyet gösteren Bilgi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından onaylanmış kurumsal bir firmadır. Kendisini ispatlamış, tüm ulusal ve uluslararası belgelere sahip güvenilir bir kuruluştur. 3000'den fazla e-ticaret mağazasına hizmet vermektedir. Tedarikçilerin ayıplı veya kusurlu ürün göndermesi durumunda otokontrol sistemi sayesinde ödeme yapılmaz. Bu da markanıza zarar gelmesini engeller. Pazar yerlerinden farklı olarak kendi markanızı ve müşteri kitlenizi oluşturma imkanı sunar.